Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Yeni Mavi'den gelen muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel kareler yer almakta. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yeğeni olan Mavi'ni ziyarete gitmiş ve muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Yeni Mavi'den gelen mutluluk dolu çok güzel görüntüleri sizlerle seve seve paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımızın devamı da gelecektir. Güzel paylaşımlarımızı izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizler için daha güzel videolarımız olacak. Yepyeni dizimizden muhteşem kareler sizleri beklemekte olacak. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.